İşimden, kariyerimden psikolojik beklentilerim veya oradan maruz kaldığım psikolojik yükler. Bunlarla ilgili beklentiler bir şımarıklık mı? Lüks bir şey mi bu? Millet evine ekmek götüremiyor. İşsiz olanlar var bu kadar. Şükredelim. Tabii şükredelim de bunlar lüks şeyler mi? Bunlar şımarıklık mı? Buna dair çarpıcı bir örnekle cevap vermek istiyorum. İş Sağlığı ve Güvenliği Kanunumuz var. Mevzuatta geçerli kanun. İş güvenliği uzmanları, iş yeri hekimleri firmaları ziyaret ediyorlar. Ve orada risk değerlendirmeleri yapmaları, riskin ortaya çıkma ihtimaline ve oluşturacağı tehlikelere göre değerlendirmelere de bulunup tedbirler önermeleri gerekiyor. Mevzuatta şu dört grupta risk değerlendirmesi yapmaları isteniyor. Fiziksel risk etmenleri, kimyasal risk etmenleri, biyolojik risk etmenleri ve psikososyal risk etmenleri. Yani bir iş güvenliği uzmanı, iş yeri hekimi bir iş yerine gittiğinde riskleri değerlendirirken orada çalışanın kafasına düşme, bir şey düşme kafasına ve yaralanma riski gibi psikolojik olarak maruz kalacağı riskleri de değerlendirmek durumunda. Mevzuat böyle söylüyor.